Hocam, rinoplasti ameliyatı oldum, burnumdan memnun değilim. Revizyon ameliyatın ilk olduğum ameliyata göre farkı nedir?
Öncelikle şunu söylemek lazım, ilk ameliyatlara göre daha zordur. Çünkü burnun kemik yapısıyla, kıkırdak cilt yapısıyla oynanmıştır. Ve revizyon ameliyatlarında bizim mutlaka daha önceki o destekler kaybolduğu için veya kıkırdak desteği gittiği için ikinci bir kıkırdak ihtiyacımız doğuyor. Biz bunu nasıl elde ediyoruz? Ya hastanın kendi kaburgasından elde ediyoruz veya hastamız kendisinden alınmasını kabul etmiyorsa ithal kıkırdakla e, bu onarımı yapmaya çalışıyoruz. Şimdi tabii ne oluyor? Burada iyileşme süreci biraz daha uzun sürüyor. Daha meşakkatli bir iş, daha uzun süren bir operasyon. Bir de tabii maliyet boyutu normal ameliyata göre daha yüksek oluyor. Farklılıklar bunlar. Ama dediğim gibi hani or, tabii ortalama da şöyle söyleyeyim, hastalarda yüzde olarak yaklaşık yüzde on hastada bir revizyon ihtiyacı olmakta. Yani bunu da e, bilimsel olarak bir gerçek.